1996'da 3-4 yıl büyük bir Hollanda şirketinde çalıştıktan sonra pazarda bir ihtiyaç gördük, müşterilerimizden duyduk. Bunu şirkete yöneldik. Şirket bunu yapmak istemedi, öncelik koymak istemedi. Birkaç arkadaşlarla ayrıldık. 1999'da ilk şirketimizi Hollanda'da kurduk. Hollanda'da dünyaya ambalaj sektöründe makine pazarlamasını, pazarlama platformunu kurduk. En önemlisi müşterinizi anlamak. Girişimcilikte o kadar şeyler geliyor, o kadar düşünceler geliyor, o kadar sıkıntılar geliyor. Bunların en önemlisi müşterinizi çok iyi anlamak. En büyük priorite, öncelik o. Bence çok şey kazandırır. Türkiye'den ve Hamdi Bey'in de böyle bir girişimde bulunması bence çok müthiş bir şey. Amerika biliyorsunuz çok büyük bir pazar ve çok fikir konusunda çok gelişmiş bir ülke. Buraya gelip ve burada bir network, bir çevre yapıp ve o espriyi alıp Türkiye'de geliştirmek bence çok iyi bir şey. Şimdi ben Hollanda'da ilk şirketimi kurduğum için Hollanda aslında çok rahat bir yer. Hollanda'dan Amerika'ya gelip ki rakabiyetin en sık olduğu bir yer olduğunu düşünüyorum. Zor tabii ama müşterinizi çok iyi anlıyorsanız başarılı olursunuz. Buna eminim. Ürün innovation dediğimiz gelişimi dışında business model innovation bence çok önemli. Şu an büyük şirketlerin borsadaki değerlerine bakarsanız bunu şey yapıp influence İngilizce yapılan konu en önemlisi business model innovation, product innovation değil. Business model'a baktıklarında bence çok daha şeyler yapabilecekler, elde edebilecekler.
Girişimcilere en büyük önerim benim hiçbir zaman yollarını ayırmasınlar. Direkt böyle focused olup hiçbir zaman kendilerine olan güvenlerini kaybetmeyip inandıkları ve vizyon ettikleri hayalleri gerçekleştirmek için ne gerekiyorsa onları yapmak, hiçbir zaman hayır cevabını kabul etmeyip ondan dolayı güven kaybetmeyip sürekli deneyim kazanıp persistent olmalarını tavsiye ederim. Bence yani dünyaya baktığımız zaman Amerika dünyanın en büyük piyasası şu anda her konuda. Çin tabii ki büyüyor ama Çin'in de yani Amerika'ya olan bir bağlılığı var. Amerika'ya ve Avrupa'ya. Amerika'ya gelip burada görüp iş nasıl yapılıyor ve baktığımız zaman gerek teknoloji alanında, gerek giyim alanında, gerek gıda alanında en başarılı şirketler burada. Onlardan örnek alıp o tecrübeyi kazanıp Türkiye'de gerçekleştirebilmek bence çok önemli.